Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Sizlere Emanet dizisinin yeni görüntülerini sunmaktayım arkadaşlar. Düğünden e, fotoğrafları görmek istiyorsanız kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi yüz on üçüncü bölümde Yaman Seher'i gelinlikle gördü ve aşk dolu bakışlarını saklayamadı arkadaşlar. Ve seyirciler de online platformlarda Seher'le Yaman'ın aşk dolu sahnelerini görmek istediklerini söylediler. Ve yeni bölümlerde aşk dolu sahneler hepimizin kalbini ısıtmakta devam ediyor arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın.